Cihazından geçmek istemeyen avukatların hakaretlerine maruz kaldıklarını ileri süren özel güvenlik firması yetkilisi Osman Öztürk, bu tepkilerin güvenlikçileri çalışamaz hale getirdiğini söylüyor.
Sürekli e, bu kişiler tarafından rencide edilen, e, yaptıkları kontrol sırasında e, kendileriyle tartışmalı e, ortamlar yaratılan ve sürekli korkutulan özel güvenlik görevlileri bir süre sonra artık herkesi avukat, herkesi hakim, savcı olarak görebiliyor veya sorun çıkmaması için e, bu noktalarda görevini e, eksik yapabiliyor.
Güvenlik görevlisi Cem Kozan da adliyelerdeki sorunların başında görevli personelin X-ray ve arama noktalarından geçmek istememelerini gösteriyor.
Mesela üst aratmaması veya gelen kişinin sen beni kim olduğumu biliyor musun gibi yaklaşımları güvenlik görevlilerinin görevini yapmasında sıkıntı yaşatmakta.
Aynı zamanda emekli emniyet müdürü olan güvenlik firması yetkilisi Osman Öztürk, arama noktalarında görevlendirilmesi planlanan polislerin özel güvenlik elemanlarına önemli ölçüde destek olacağı görüşünde.
Özel güvenlik yanında özellikle adliye binalarında ve diğer kamu kuruluşlarının binalarında e, polise de yer verilmesi ve bunun entegrasyonunun elektronik sistemlerle de sağlanarak güçlü bir güvenlik yapısının oluşturulmasının faydalı olacağını düşünüyorum.
Adliye saraylarının güvenliği tartışma konusu. Önerilerden biri ise hakim, avukat ve savcı fark etmeksizin görevli herkesin bina girişleri sırasında kart okutması ve aranması.